Bu zamların tek nedeni enerji üretim ve dağıtımın özelleştirilmiş olmasıdır.
Sol Parti Samsun İl Örgütü kent merkezinde hizmet veren YEPAŞ Müşteri Hizmet Merkezi önünde zam eylemi yaptı.
Bu faturaları ödetmeye kalkmak bu kar, karda kışta milyonlarca insanı elektriksiz bırakmak demektir.
Son dönemde üst üste gelen ve vatandaşı isyan ettiren zamları protesto etmek adına düzenlenen eylemde partililer yapılan zammı soygun olarak değerlendirirken zamların geri çekilmesini ve enerji şirketlerinin kamulaştırılmasını istediler.
Sadece tükettiğimiz elektriğin parasını değil, şirketlere haraç kesiyorlar. Şirketleri zengin etmek için garibanın, yoksulun, emekçinin cebindeki üç kuruşu çalıyorlar. Enerji kamu hizmeti olarak sunulsa yüz lira olan fatura yirmi beş liraya düşecektir. Görülüyor ki ödediğimiz faturalar tükettiğimiz elektriğin ücreti değil, şirketler için toplanan haraçtır. Bu pahalılık ve zamlara son vermenin bir yolu var. O da enerji şirketlerinin derhal kamulaştırılması, enerji hizmetinin bir insan hakkı olarak görülerek devlet eliyle sunulmasıdır. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizden bu piyasa düzeni devam ettirilerek şirket egemenliği korunarak çıkılamaz. Enerji şirketleri kamulaştırılmadan, bunun mücadelesi gerçekleştirilmeden bu zamlar geri alınamaz.